Şimdi neden buradayız? Çünkü bugün kimchi ve danmuji,
Ha, nar yok abi.
Sanırım danmuji mi öyle bir şey. Bunları yapacağız. Ve Çin lahanasını bulabileceğim tek yer sanırım metroydu en yakın. O yüzden metroya geldik. Büyük ihtimal bu kadar büyük bir şeye ihtiyacım yoktu. Çünkü sadece turp ve Çin lahanası koyacağım. Bir de havuç falan artık. Ama seviyorum <laughs> bunları taşımayı. Çin lahanası yokmuş ve ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse, en azından Japon turpumuz var. Of, böyle bir şey buldum. O yüzden bunu kullanacağız bugün. Ve havuca ihtiyacım var sanırım. Onun dışında, havuç dışında bir şeye daha ihtiyacım vardı ama onun, ay bunun dışı ne kadar güzel. Onun ne olduğunu hatırlamıyorum şu an. Açıkçası listem var ama listemi göstereyim. Şimdi buna not aldım ama çok da güzel not almışım. Şöyle Çin lahanası diye başlayıp İngilizce devam ediyor her şey çünkü e, TikTok'tan aldım bir tarif. Chives falan. Bunları şimdi çeviriden bakacağım. İngilizcem iyi ama sebzeler yok bende. Chives Frank soğanı demekmiş. Ama scallion da yeşil soğan demek. Sadece yeşil soğan alıp çıkacağım. <laughs> Burada Frank soğanı varmış. Neyse. Manavdan maksimum yirmi liraya almaya karar verdim çünkü bakın şuna elli iki lira vermek yani gereksiz. Alışverişimizin bir kısmını tamamladık. Şu an kalan tek şey e, bu gochujang var ya, onlardan almak. Ondan sonra tamamlanmış olacağım ve metroyu gezeceğim. Sonunda buldum. Ve buldum ve şu ana kadar kendimden hiç bahsetmediğimi hatırladım. Bu benim ilk YouTube videom. Bu da ben. Ee, Sosu var. Ben Zülal. Zülal Yaramaz. Soyadından çok fazla zorbalığa uğramış bir Zülal Yaramaz. Ay. Hepimizin e, böyle küçükken bir YouTube kurma hayali, YouTube kanalı açma hayali olmuştur. Benim de vardı. Ben açmıştım aslında. Slime videoları falan çekiyorduk o zamanlar. Ama küçüklükten beri hani benim o küçüklükte kalmadı ve birkaç yıldır sürekli böyle bir içimde heves vardı ama sürekli bu heves sürekli sönen bir şeydi. Ama dedim ki artık buna başlamalıyım çünkü istiyorum. Ve tada. Ve bu videoyu çok erteledim. Çünkü ben bu YouTube kanalını açalı yaklaşık iki ay falan oluyor diyebilirim. Ama ben bu videoyu şimdi yayınlıyorum. Çünkü YouTube'a başladığınız zaman hani ilk video. Ne yapabilirsiniz ki ilk videoda? İlk önce bir niche bulmam lazımdı. Hala bulabilmiş değilim ama aslında kafamda tam olarak ne yapmak istediğim var. Bu video tam olarak kafamdaki niche'ye uygun bir şey değil ama hani en azından sohbet ederek ve bilmiyorum artık bir şey yapmalıyım gibi hissettiğim için dedim ne kaybederim ki zaten e, çoğu e, YouTube hani YouTube videosu izlediğimde de hani bu konuda profesyonel olan kişilerin söylediği tek şey zaten ilk elli videonuz <laughs> kötü olacak daha sonraki yaptıklarınıza göre. O yüzden o kadar takmamaya karar verdim. Ve bu videoyu paylaşırken de o kadar takmamış olmayı dileyeceğim. Takmak <laughs> istemiyorum. Şimdi gochujang'ı bulmadım. Arıyorum. Bir saniye. Yine ona geldim. Aha. Aha buldum. Şu an market alışverişim hedefini saptı ve ben yosunlara bakıp acaba başka bir şeyler de mi yapsam diye düşünüyorum. Fiyatlarını gördüm ve vazgeçtim. Gochujang bulamadığımız için bunu alıyoruz. Sonuç olarak burada amaç kimçimizin olduğu kadar acı olması lazım ve zaten biberdi. Ve soya sosu aldım. Şimdi tekrar bir aldıklarımı gözden geçireceğim. Bazılarını manavdan da alabilirim çünkü havuçu manavdan da alabilirim. Bu kadar havuca ihtiyacım yok. Olabildiğince ekonomik çalışmaya çalışıyorum. Ve sonra da burası tamamen bitmiş ve olacak ve kimçiye geçeceğiz. Şu an alışverişim bitti ama ben bu alışverişi biraz amacından saptırıp kırtasiye ürünlerine bakmak istiyorum. Bayağıdır tükenmez kalem tarzı bir şey istiyordum. O yüzden onlara bakmam lazım. For your cümleyi hatırlayacağım bir saniye.
For your culture. Oz büyücüsünü buldum. Bunu burada okuyup bitirsem mi acaba? Çok güzel. Ben gezerken bunu okumaya karar verdim. Dorothy daha önce ne kötü cadıyı ne de iyi cadıyı duymuştu. Ama yaşlı kadının doğruyu söylediğine de inanıyordu. Kadın sakin ve arkadaş canlısıydı ve herhangi birine herhangi bir kötülük yapacak gibi de durmuyordu. Aynı ben. Çocuk kitaplarının arasındaki insanlığımı yitirirken gibiyim. Bugün bilmediğim bir sürü kelimeyle karşılaştım bu arada. İşte metroda gezmek bu şekilde benim kelime dağarcığımı da genişletiyor. Mesela konfiser ne demek? Bitter konfiseri, sütlü konfiseri ya da dispenser tuvalet kağıdı yazıyordu bir yerde. Kokolin ne? Sütlü damla kokolin. Bakacağım. Gezerken biraz daha kendimi tanıtayım. Ee, on altı yaşındayım ama on yedi olan on altı. Aralık üçte on yedime gireceğim. Ee, on ikinci sınıfa başladım bu sene. Sınav senem ve benim sosyal olarak en aktif olan senemin bu olmaması lazımdı muhtemelen ama böyle bir şey oldu <laughs> yanlışlıkla. on ikinci sınıfa başlarken YouTube kanalı açmak ve TikTok'ta açmak aynı zamanda ne kadar iyi bir fikirdi bilmiyorum. Yıl sonunda göreceğiz onu. Kendime güveniyorum. Halledebilirim. Şu an alışverişimi bitirdim ve ben bunları bu sıcakta elimde taşımak istemiyorum. Mutfağımıza gelmiş bulunmaktayız. Bu arada az önce videoları kontrol ederken fark ettiğim bir şey. Ne selam vermişim videoya başlarken, ne merhaba demişim, bir şey demişim. Yok. <laughs> Selamsız selamsız. Ne, neydi olsun? Selamsız sabahsız girmişim videoya ama sorun yok. Burada biz bizeyiz. Merhaba o yüzden. Merhaba mutfağıma hoş geldiniz. Ee, şimdi ihtiyacımız olan şeyler. Bir adet lahana. Bu turp turşusu için Japon turşu turpu. Havuç aldım. Bunu manavdan aldım gelirken.
Ve e, burada klasik acı sosumuz var. Bir de soya sosumuz var. Soya sosunu büyük ihtimalle kullanmayacağım. Belki kullanırım. Emin değilim. Sadece burada bulunsun. Çünkü kimchi'ye falan katmayı seviyorlar genelde. Tarifi bilmiyorum bu arada. Videoyu kapatıp tarife tekrar bakacağım. Not alacağım. Ona göre yapacağım. Burada da bir adet tenceremiz var. Orada da turp turşusunu yapacağım. Getirmem gereken şeyler. Ee, o turp turşusu kolay. Orada zerdeçal var, defne var. Defne yaprağı. Onun dışında onu da unuttum. Neyse ben şimdi burayı kapatıyorum. Sonra buraları falan yaparız. Ve gideyim tarife <laughs> bakayım ben. Geri döndüm. Şimdi bunu da bayağıdır yapmak istiyordum. Ee, kimchi özellikle. Çünkü e, Kore restoranına gittiğimde şu kadar tabakta verilen bir kimchiye ben kırk lira altmış lira vermek istemiyorum. Ve bundan neredeyse şimdi birkaç kavanoz çıkacak. Şimdi bizim salçalar kavanozda olduğu için kavanoz olarak şey dedim ama bunu neye koyacağım ben de bilmiyorum henüz. Şimdi bunu e, dörde ayırdım ilk önce. Dörde ayırdım ve şu, şu alt tabanını alıp kesip buradan çöpe atacağım. Kendimden daha ne kadar <laughs> nasıl bahsedebilirim bilmiyorum. Yani insanlar için genelde bir insandan, hani herhangi birisinden bahsetmekten daha çok kendisinden bahsetmek daha zor. Çünkü çoğumuz kendimizi tanımıyoruz. Kendimizle o kadar çok vakit geçirmiyoruz. Şu an e, bunlara daha çok vakit ayırmaya, yani kendime daha çok vakit ayırmaya çalışan bir insanım. Ama hani ona rağmen aslında böyle kendimi tanıtırken bu kadar zorluk çekmek bana batıyor. Çok kötü hissettiriyor gerçekten çünkü kendimi bile tanıtamıyorsam. Müziksiz bir şeyler yapmak beni çok rahatsız ediyor. O yüzden YouTube videosu çekmek şu an beni birazcık sinirim bozuyor. Çünkü ne yaparsam yap yapayım ona her zaman müziği dahil eden bir insanım ve hani aslında benim motivasyonumun çoğu şey için motivasyonumun sebebi oluyor. Müziksiz tamam evet odamı topluyorum ama hani böyle bir zaten derin bir temizlik olsa müziksiz yapamam asla. Benim motivasyonumu sağlayan şeylerden birisi müzik. Çok severim. Genelde e, müzik tarzım, müzik zevkim daha doğrusu çok değişkendir. Yani kulağa hoş gelen neyse onu dinlerim diyen tiplerden birisiyim. Ama genel olarak ne <laughs> dinliyorsan derseniz e, hani erken iki binler müziklerini çok seviyorum. Türk olsun, yabancı olsun bayılırım. Hani Beyoncé'nin olsun, Lady Gaga olsun, Britney Spears olsun. Bu tarz sanatçılar genelde daha çok.
E, dinliyorum pop olarak. <laughs> Serdar Ortaç'a bayılırım. Ee, yine Türkçe pop olarak. Onun dışında müzikal müziklerine bayılırım. Hani müzikal filmlerin, dizilerin, animasyon, normal film, dizi fark etmez. Çok severim müzikal müzik. Çünkü hani onların hissettirdiklerini seviyorum bence. Hem e, hayatı aslında romantize etmeyi seven birisi olarak hem de aslında çok enerji dolu oldukları için onları çok seviyorum diyebilirim. Böyle beni performans sergiliyormuş gibi hissettiren müziklere bayılıyorum. Ve hani onu böyle hissedip duyguyla, duyguyla söyleyebildiğim müziklere bayılıyorum. Tam evet, bütün müzikleri duyguyla söylüyoruz ama müzikaller bu konuda çok çok daha farklı. Özellikle Glee müzikallerine, hatta müziklerin Glee versiyonlarına bayılıyorum. Glee de bir gençlik dizisi bu arada. Bir müzikal bir gençlik dizisi. Onu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ee, şimdi bu arada ben hani kamera karşısında ne kadar konuşabilirim bilmiyordum kendi kendime. Ee, çünkü genelde bu işlere ilk başlarken herkes bunda profesyonel olmadığı için garip oluyor. Ama bayağı <laughs> konuştum. Ama özellikle sevdiğim bir konuda olunca mesela müzikler az önce bülbül gibi döküldüm. O yüzden olabilir bu. Şimdi bu bu kadar oldu. Evet, daha büyük bir şey buldum. Ne yapacağım? Burada çıkan ses çok hoşuma gidiyor. Şu kadar bir koydum, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz bazı şeyler yaptım. Şimdi burada havucumuz var. Bu arada yeşil soğan lazımdı ama yeşil soğan ne manavda kalmış ne bir şeyde kalmış. O yüzden normal bir soğan aldım. Sonra aslında şimdi şurada pirinç unu ve suyu karıştırarak yaptım. Onun e, eklenecek şey var. Geriye kalan malzemeleri okumaya çalışıyorum ama şöyle bir şey yazmışım buraya ve anlamıyorum. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Yani bu sosunu yaptım. Pul biberini, acı sosunu, soya sosunu. Bu arada kamerayı kapattığım sürede e, şey dedim, bir ekibimle, proje ekibimle kaynaşma toplantısındaydım ve bütün sosyal pilimi onu o toplantıda bitirmiş gibi hissediyorum. O yüzden biraz şu an enerjim düşük olabilir. Ama şimdi bunları buradan süzdüreceğiz ve kamerayı kapatıyorum şimdilik. Bay bay. Hepsi arkadaşlar bitti.
Ve kapanış. Tada! Tada! Böyle işte bu eller sadece telefonda gezinmiyor. Turp için size hop buraya alalım. Burada cadı kazanımız, kazanımızda bu kaynadı. Bence yeteri kadar kaynadı. Ve bu arada tadına baktım. Tadı da hani bu kadar güzel beklemiyordum ama gerçekten güzel oldu. Bunun için bir tane kavanoz alacağız. Şöyle. Görünmüyor ki. Kavanoz alacağız ve nasıl koyduğumu size göstereceğim şimdi. Tamam, burada rastgele yerleştirdim şimdi bunları buraya. Şöyle göreyim de siz de görün. Tada! Bu sıcak biraz, o yüzden şunu hemen bırakalım. Ve bu da burada kimçimiz soğuyacak. Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Neyse yani video kısaca <laughs> bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beni tanıdığınıza memnun olmuşsunuzdur. Ve umarım böyle videolar paylaşmaya devam ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.